Sefer.
Kere.
Kere doğru cevap.
Hoşaf.
Hoşaf doğru cevap. Heh.
Eşlemek.
Eşlemek doğru cevap.
Büyük beden.
Büyük beden doğru cevap. Hanımlar beyler, ay finalinin ilk yarışmacısı Hilal Hanım'la masanın başında buluştuk. Siz de bizimle masa başında buluşmak istiyorsanız e, beni cepten arayın. Şaka şaka. Şu adrese e, seslenin, biz sizi tutup buraya oturtalım. Hilal Hanım, neler oluyor hayatta?
Ya açıkçası söylediğim gibi işte.
Evet, arkadaşınız falan yok mu sizin Hilal Hanım?
Var.
E işte ne yapıyorsunuz onlarla?
Onlarla genelde yemek yemeye gidiyoruz.
Ne yiyorsunuz mesela?
Ben cheat day yapmayı çok seviyorum.
Allah aşkına.
Evet.
Ciddi yaptığınızda ne yapıyorsunuz?
Yani en çok hamburger seviyorum.
Allah iyiliğinizi versin. Ben de Allah kahretmesin. Bu memlekette bu hamburger işi çözüldü ya. Ben böyle bir şey görmedim ya. Arkadaşlar inanılmaz, çok başarılı değiller mi?
Evet.
Siz nerede böyle artık?
Yeni yeni sürekli yeni yer keşfediyorum.
Ha, çok güzel.
Zaten sosyal medya bizi çok yönlendirdiği için böyle gidiyorum, deniyorum.
Evet.
Beğendiysem oranın müdavimi oluyorum. Ee, onun haricinde ailemle vakit geçiriyorum. Biz dört kız kardeşiz.
Aa.
Evet.
Aa ne güzel. E, babanız nasıl?
<laughs> İyi, çok memnun durumda.
<laughs> E, ben o zaman ben de memnun olurum. Peki e, hiç kardeşiniz gelmedi?
Ee, bir tanesi Bursa'da.
Ha.
O elektrik elektronik mühendisi orada. Bir ablam evli, o da bizle yaşamıyor.
Hı hı.
Bir tane ablam kalıyor, o da matematik öğretmeni ama çocuklarla uğraşmaktan falan bugün çok yorgundu aslında, gelmek istiyordu.
Ya e bir dahakine o zaman işte yıl finali falan yaparsak sevgili yapımcı, çeyrek final en azından.
Evet. İnşallah.
Yani ne bileyim altı aylık dört aylık finaller bence iyi olur. Ee, peki heyecanınızı da kontrol edebiliyorsunuz artık.
Şu an çok rahatım, evet.
Çok rahatsınız. Yarışmaya da hazırsınız.
Hazırım.
Bunun bir ay finali olduğunu biliyorsunuz.
Evet.
Sonunda yani gerçekten adınız böyle yazılacak. Ay finalinde kazandı olarak. Zaten daha yukarısı yok henüz. Gerçekten bu çeyrek yıl finali falan şaka bir yana yaparsak oraya da katılma hakkınız olacak. Ya bu size ne hissettiriyor?
Yani tabii ki birinci olursam çok mutlu olurum.
Evet.
Ama olamazsam da arkadaşlar da çok başarılılar. Onlar olursa da sevinirim yani.
Evet. Başlayalım mı Hilal Hanım?
Başlayalım.
Başlayalım. Hanımlar beyler, ay finalinin ilk sorusu geliyor. Cümlede varlıkların yaptıkları işi, hareketi, oluşları veya durumları anlatan sözcük. Basit düşünün. Cümlede fiil doğru cevap.
Fiil.
Fiil niye dedim bilmiyorum ama fiil. Ee, dört harfli ikinci kelimemizin sorusu geliyor. Dünyada ve ahirette bir işe yaramayacak derecede yersiz, boş, akla ve gerçeğe aykırı olan.
Sahte, hayal ürünü. Hmm.
Nokta nokta ile iştigal derler.
Abes.
Abes doğru cevap. Beş harflere geçtik. Ee, tek kelime buyurun. Aşırı stresli olunan dönemlerde arttığı bilinen yemek yeme arzusu.
İştah.
İştah doğru cevap. Efendim beş harfli ikinci kelimemizin sorusu geliyor, bakalım neymiş? Güneşten yanmış ten rengi.
Esmer. Bronz.
Bronz <laughs> doğru cevap. <laughs> Esmer mi? <laughs> Aa, güneşten esmer olmuşsun biraz diye bir şey ben duymadım hayatımda.
Rengi deyince aklım esmere gitti.
Çok güzel açıkladınız kendinizi. <laughs> Efendim altı harflilere geçtik. Bakalım nasıl sormuşuz altı harfli kelimemizin sorusunu. Duygularla düşünceyi bir şey üzerinde toplama.
Dikkat.
Dikkat doğru cevap. Efendim altı harfli bir diğer kelimemizin sorusu geliyor. Erkek ismi olarak da kullanılan bir kelime soruyormuşuz. İnanır mısınız? Buyurun. Bir şeyin oluşundaki akıl erdirilemeyen gizli sebep. İşte Allah'ın gizli sebebi.
Hikmet.
Hikmet doğru cevap. Efendim yedi harfli tek kelime bir sıfat soruyoruz. Tüm sıfat severler için geliyor. Buyursunlar. Evlilik müessesesinin çekinik karakteri pozisyonundaki erkek.
Kılıbık diyeceğim ama.
<laughs> Kılıbık doğru cevap. Efendim e, ekonomik bir etkinlik soruyoruz e, diyeceğim ama ondan önce ben size söyleyeyim. üç bin yedi yüz puanınız var. üç dakika bir saniyede süreniz var. Hiç fena gitmiyoruz. Devam ediyorum arkamıza bakmadan. yedi harfli ikinci kelimemizin sorusu geliyor. Kendisi ekonomik bir etkinlik demiştim az önce. Tekrar ediyorum. Ekonomik bir etkinlik. Bir ülkenin ürettiği malları başka bir ülkeye veya ülkelere satması.
İthalat.
Onun işte ihracat doğru cevap.
İhracat.
Efendim iki kelimeden oluşan mastarla biten sekiz harfli bir cevaba ihtiyacımız var şu soruyla. Güreşte sırtı yere gelerek yenilmek.
Hmm.
Sırtı yere gelmek. Böyle. Şimdi biriyle güreşeceğim. Sı- Tu- ne oldu böyle?
Anladım da.
Sırtım yere...
Yatmak. Yat.
Hayır efendim.
Hmm.
İşte knockout gibi düşünün.
Devirmek.
Devirmek değil ya. Bildiniz mi onu sırt yerde?
Evet.
Ha, işte güreşte. Harf alın.
Harf alayım.
Harf verelim. Ş efendim.
Bir de antrenörüz dedik.
Estağfurullah, yani şu an aklınıza gelmiyor olabilir ya. Çok basit çünkü.
Düşürmek.
Değil değil. İki kelime, iki kelime.
Aa. Tuş etmek.
O eden değil öbürü. Edilen, yenilen ne oluyor? Tuş eden, kazanan, yenilen.
Tuş edilen.
Ya işte. Ben tuş, tuş olmak doğru cevap.
Tuş olmak.
Nereye gitti aklınız? Bir yere gitti aklınız.
Ben kıspet falan oralara girdim yani.
Ha.
Onları düşündüm.
Sırtı yere gelerek yenilmek kısmet mi geldi aklınıza?
Kıspetten tutarak devriliyor ya.
Siz yağlı olduğunu niye düşündünüz bu güreşin?
Direkt öyle düşündüm. <laughs>
<laughs> İlk aklınıza bunun gelmesi de tuhaf.
Bu Trakya'da okumamın bir etkisi diye düşünüyorum.
Aynen, Trakya. Güreşse yağlıdır ya. Kuru kuru hemen hiç hoşlanmam diye. Harikulade, anladım. Peki efendim, anladım diyorum da neyi anladım acaba? Efendim sekiz harfli ilkokul fen bilgisi dersinden bir cevaba ihtiyacımız var şu soruyla. Fotosentez yapan bitkilerde güneş ışığını soğuran molekül.
Error verdim şu an.
Verdiniz, geri alın.
Evet.
Bitkilere yeşil rengini veriyor.
Hmm, kloro, klorofil.
Evet. Klorofil doğru cevap. İki kelimeden oluşan bir deyim soracağız. Ee,
Deyimde kötüyüm demiştim öncekinde.
evet.
Bakalım.
Biz de onu altını çizmişiz onu. İlle pisliğine size deyim soruyoruz. Hem de iki kelime. Dokuz harfli. Yapıştır soruyu. Birinin kötü duruma düşmesi dileği karşılığını bulmak. Bedduası gerçekleşmek. Evet.
Ahı tutmak.
Ahı tutmak doğru cevap. Efendim bir birleşik kelime soruyoruz. Ee, yine dokuz harfli nitelik bildiren bir sözcük cümle içinde kullanılan gelsin sorusu. Öylesine baştan savma, kabaca, özen göstermeden anlamlarında bir tabir.
Yalap şalap geliyor aklıma.
Gibi bir şey. O da yalap şap da. Ee, böyle bir baştan savmaya
Alelacele.
değil. İki kelime. Böyle, böyle bir inceliğine inmeden.
Kaba, kaba saba.
İnmeden. Böyle temizlik yaparken falan böyle bir nok...
Üstün körü.
Ne?
Üstün körü.
Üstün körü doğru cevap. Hanımlar beyler şimdi de on harfli ilk sorumuz geliyor. Bakalım nasıl bir şey geliyor. İki kelimeden oluşan ve mastarla biten bir şey soruyoruz. Hadi buyursunlar. Motorlu taşıtlar için işlemez olmak, aniden durmak, çalışmamak anlamlarında kullanılan bir söz.
Teklemek.
Değil.
İki kelime ya. Araba böyle gidiyor.
Stop etmek.
Ne?
Stop etmek.
İstop etmek doğru cevap. On harfli son sorunuz geliyor.
Hadi bakalım.
İki kelime. Buyursunlar. Gerektiğinde anında ve yerli yerinde yanıtlar bulup veren kimse.
Hazır cevap.
Hazır cevap doğru cevap. <laughs> Hazır cevap doğru cevap mı? E, dokuz bin yedi yüz puan aldınız.
Evet, güzel geldi sorular.
Güzel. <laughs> Yok siz başarmadınız yani, sorular iyi geldi.
Yok, güzeldi.
<laughs> Hilal Hanım kendinden geçti şu an. otuz üç saniyede arttırdınız. Bir harf aldınız. Yani çok iyi bir sonuç bence.
Evet, bir harf aldım.
Evet. Ay finaline yakışır bir sonuç. Diğer yarışmacılar bakalım neler yapacaklar. Ben çok gerçekten heyecanla bekliyorum şu an çünkü e, yani dokuz bin yedi yüzden sonra bir tek dokuz bin sekiz yüz var.
Evet.
Harf almadan bilmeye çalışması lazım birinin ya da otuz dört saniye arttırması. Müthiş başladık bence. Harika. Bakalım nasıl devam edeceğiz. Hilal Hanım'ı alkışlarla gönderiyoruz. Ve Didem Hanım geliyor.